Nârun bâride, nar ateş, bâride serin soğuk, nârun bâride serin ateş. İçtema'an nâsu ve kâlu mâzâ nef'al. İçtema'a toplandı, ennâsu insanlar, ve kâlu ve şöyle dediler. Mâzâ ne, nef'al yapalım. İçtema'an nâsu ve kâlu mâzâ nef'al. İnsanlar toplandılar ve şöyle dediler. Ne yapalım? İnne İbrahimu keserel esnâme ve ehâne âlihe. İnne şüphesiz ki İbrahim, İbrahim kesera kırdı, el esnam putlar, ve ehane ve ihanet etti, el âlihe ilahlar. İnne İbrahimu keserel esnâme ve ehânel âlihe. Şüphesiz ki İbrahim putları kırdı ve ilahlara ihanet etti. Ve se'elen nâsu mâ iqâbu İbrahim, mâ cezâ'u İbrahim. Ve se'ele ve sordu, ennâsu insanlar, mâ ne, ikab ceza, İbrahim İbrahim, mâ ne, ceza ceza karşılık, İbrahim İbrahim. Ve se'elen nâsu mâ ikâbu İbrahim, mâ cezâ'u İbrahim. Ve insanlar sordular, İbrahim'in cezası ne olacak? Bunun karşılığı ne olacak? Kânel cevabu harrikuhu vensuru âlihetekum. Kâne idi, el cevab cevap, harrikuhu onu yakın, vensuru yardım edin, âlihetekum sizin ilahlarınız. Kânel cevabu harrikuhu vensuru âlihetekum. Cevap şöyleydi: yakın onu ve böylece tanrılarınıza yardım edin. Ve hâkezâ kâne evkadû nâran ve elqav fîhâ İbrahim. Ve hâkeza ve böylece kâne idi oldu. Evkadû yaktılar, nâran ateş, ve elqav koydular, fîhâ onun içine, İbrahim İbrahim. Ve hâkezâ kâne evkadû nâran ve elqav fîhâ İbrahim. Ve böyle de oldu. İnsanlar ateş yaktılar ve İbrahim'i onun içine koydular. وَلَكِنَّ اللّٰهَ نَصَرَ İbrahim'e ve قَالَ لِلنَّارِ. Velakin ama Allah, Allah nasara yardım etti İbrahim, İbrahim ve kâle ve dedi linnâr ateşe. Velakinnallahu nasara İbrahim'e ve kâle linnâr. Ancak Allah İbrahim'e yardım etti ve ateşe şöyle dedi. Ya nâru kûni berden ve selâmen alâ İbrahim. Ya nar, ey ateş, kûni ol, berden serin ve selamen ve zararsız, ala üzerinde İbrahim, İbrahim. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim için serin ve zararsız ol.
وهكذا كان كانت النار بردا وسلاما على إبراهيم ورأى الناس أن النار لا تضر إبراهيم. وهكذا كان ve böyle de oldu. كانت النار ateş oldu, berden serin ve selamen ve zararsız, ala üzerinde İbrahim İbrahim ve ra'a ve gördü ennâsu insanlar enne ennen nâra ateşin olduğunu la tadurru zarar verememek İbrahim İbrahim. Ve hakeza kâne kânetin nâru berden ve selâmen alâ İbrahim ve ra'en nâsu ennen nâra la tadurru İbrahim. Ve böyle de oldu. Ateş İbrahim'e selamet ve zararsız oldu ve insanlar ateşin İbrahim'e zarar vermediğini gördüler. Ve ra'en nâsu enne İbrahim'e mesrûr ve enne İbrahim'e salim ve duhişen nâsu ve tahayyeru. Ve ra'a ve gördü ennâsu insanlar enne İbrahim'e İbrahim'in olduğunu mesrur mutlu ve enne İbrahim'e İbrahim'in olduğunu salim sağ salim ve duhişe dehşete kapıldı ennâsu insanlar ve tahayyeru ve şaşkına döndüler. Ve ra'en nâsu enne İbrahim'e mesrur ve enne İbrahim'e salim ve duhişen nâsu ve tahayyeru. İnsanlar İbrahim'in mutlu, sağlıklı olduğunu gördüler ve şaşkına döndüler.
للاشتراك. Abone olduğunuz için teşekkürler.